Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Ben Mertcan. Bugün sizlere nasıl bin abone ve dört bin saat olmanın yani yapılmasını göstereceğim arkadaşlar. Bu bir hile değil arkadaşlar. Sadece bir site. Bir site ile nasıl kanalınızı geliştirebileceğinizi söyleyeceğim. Emin olun bu işinize yarayacaktır arkadaşlar. Onun için arkadaşlar aşağıda falan animasyon var arkadaşlar. Animasyon geçiyor. Onu yaparsanız çok mutlu ederseniz abone ol animasyonunu. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar videomuzda size verdiğim ya açıklama kısmında ya da yorumlar kısmında size bir tane link vereceğim. O linke tıklarsanız direkt size ana, ana sayfaya atıyor. Görüyorsunuz. Enter'a bastım ve direkt ana sayfaya attım. O linke görüyorsunuz arkadaşlar, direkt bu ana sayfaya attı. Tabii ki de siz burada hesabınıza giriş yapılmayacaktır. Ee, orada kayıt ol tuşu var arkadaşlar. Orada kayıt olabiliyorsunuz. Ee, bunu söyledikten sonra sadece bir I P adresinde bir hesap yapabiliyorsunuz. O hesabı da kaybetmeyin, geri alamıyorsunuz. Ona da çok dikkat edin. Çok iyi ayarlayın kullanıcı adını, kullanıcı adını. Dediğim gibi yorumlar kısmında ya da açıklama kısmına koymuştur, koymuşumdur o linki. Oraya tıklarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz, hoş geldin kuponu veriyor size kayıt olduğunuz zaman. Burada bu kodu nereye yazacağınızı söyleyeyim ilk önce. Bu hesaba basıyorsunuz ve kupon kullan tuşu var. Kupon kullana basıyorsunuz, bu sayıları giriyorsunuz ve size tam tamına iki yüz elli coins veriyor. iki yüz elli coins. Ee, sonra arkadaşlar görüyorsunuz aktif bir kullanıcı. Toplam etkinlik sayısı dün yirmi sekiz binlerde falandı. Şimdi yirmi dokuz bin olmuş. Aktif bir sayfa. Online kişi yirmi sekiz kişi. Ee, toplam ödeme falanlar orada cart curt hepsini görüyorsunuzdur. Şimdi burada nasıl e, kanalınızı büyüdüğünüzü soruyorsunuzdur. Ben onu hemen cevaplayayım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada YouTube izlet ve abone kas. Bunlar coin kazanmalı. Görüyorsunuz TikTok coin kazan, Instagram coin kazan, YouTube coin kazan, coin kazan. Böyle YouTube otuz saniye izliyorsunuz. Onlar kaç coin veriyorsa ona göre bir coin alıyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar, bende tam tamına seksen iki tane coins var. Bunları e, ileride bu hatta bu videoda kullanabilirim. İçeriklerime ekleyerek şimdi onları da göstereceğim. İlk önce görüyorsunuz bannerlar var. Hesap yönetimi var, görevler, ödüller, hepsini yaparak coin kazanabiliyorsunuz. Ee, YouTube izletme abone kas var. YouTube otuz saniye var. YouTube otomatik video, YouTube beğeni, YouTube abone ve YouTube izlediğin kadar coin kazan var. Ee, şimdi arkadaşlar YouTube bir beğeniye bakalım. Beğeniler kaç coin veriyor? Görüyorsunuz on yedi coin veriyor birisi. Birisi on dört coin. Birisi de on üç coin veriyor. E, peki abone ol coin ka-, kaç veriyor? Acaba arkadaşlar Ne kadar yüksek coin tutarsanız o kadar e, size e, etkileşim olabilir. Yani on beş coin yap-, yaparsanız fazla etkileşim olmaz. Onun için coin fiyatlarını yüksek tut-, yüksek tutun. Bunu da dedikten sonra kırk yedi coin var arkadaşlar. kırk dört coin, otuz yedi coin, otuz beş coin'lik abone ol falanları var. İzlediğin kadar coin kazan da var arkadaşlar. Mesela birisi on beş coin veriyor. Tabii ki de bunu fazla izlemezler. Hemen geçe, geçe tıklarlar böyle. Sonra YouTube izlet ve abone kas var arkadaşlar. altmış iki coin veriyor. Bunları izlerler. Siz de böyle yaparak kanalınızı büyütebilirsiniz. Yani dört bin saat ve bin abone olmazsanız bile kanalınız büyüyebilir. Trendlere, ne bileyim bir şeylere çıkabilirsiniz. Ee, Facebook falan ben paylaştığım zaman fazla etkileşim görmüyordu ama bu hesapta paylaştığım zaman fazla etkileşim görüyor. Bu işinize yarayacaktır. Mutlaka yorumlar ya da açıklama kısmında linkime tıklayıp burada hemen kayıt olun. Bunu da söyledikten sonra size şimdi görüyorsunuz, e, içerik ekle var burada arkadaşlar. İçerik ekleye tıklıyorsunuz. Sonra burada bir sürü tür var arkadaşlar. Instagram takipçisi olsun, Instagram beğeni olsun, TikTok takipçisi olsun. Bütün türler, etkinlikler var. Görüyorsunuz. YouTube like var, YouTube otuz saniye, YouTube izlediğin kadar dört bin saat var arkadaşlar. Bunu V I P üyelik alırsınız. dört bin saat izlenmiş olabilirsiniz. YouTube otomatik video var doksan saniye. Ne bileyim abone ol izlemesiz. YouTube izlet abone kas önerilen var arkadaşlar. TikTok takipçi, Instagram beğeni takipçi, link satma. Bütün her şey var. İlk önce sizin abone ve dört bin saat değil miydi? Şimdi buraya arkadaşlar YouTube izlet ve abone kas tam tamına yetmiş beş coin'e satılıyor arkadaşlar. Burada YouTube kanal linkini koyuyorsunuz. Sonra izleme, izlenmesi için bir, bir tane video linkini koyuyorsunuz. Sonra pasif yaparak ben robot değil mi de yaparak hesabı ekliyorsunuz. Sonra kaç kişi etkileşim görüyor o zaman bakabilirsiniz. Ee, sonra bakalım, e, YouTube otuz saniye izlenme var. Mesela YouTube doksan saniye, hatta doksan saniyenizi öneririm arkadaşlar. doksan saniye işinize dört bin saatte çok yarayacaktır. Ee, YouTube video linkini aynı şekilde koyuyorsunuz. Sonra sisteminize görünecek video başlığını, mesela videonuzun, e, konsepti nedir bilmem nedir onu yazarsanız sonra tıklama başına elli coin var. Bunu elli coin, kaç coin'iniz varsa ona göre hesaplayın arkadaşlar. Çok coin koyarsanız hesabınızdaki coinler biter ve daha fazla tıklanamaz. Onun için ona dikkat edin. Sonra başka bir şey değil mi?
Ee, görüyorsunuz TikTok takipçi, mesela TikTok takipçiye bakalım. Burada da on iki coin, yedi coin falan veriyor. Sonra içerik ekle, tekrardan bakalım. Burada bakiye ekle falan da para çek de var. Mesela e, ne diyelim, Instagram beğeni ya da Instagram takipçi ya da otuz saniye izlenme. Burada video linkini koyuyorsunuz. Sonra video başlığında bu koyuyorsunuz. Tıklama başına da on sekiz coin yazarsanız etkileşim bayağı görülebilir. Sonra ben robot değilim de yaparak hesabı ekleyebilirsiniz. Mesela ben bir tane ekleyeyim. Böyle ben, ben robot değilim oldu, hesabı ekle diyoruz. Evet arkadaşlar, bir hata oldu, kusura bakmayın. Ee, geri geldim. Dediğim gibi arkadaşlar, o yorumlar ya da açıklama kısmında benim linkime tıklayıp bütün her şeyi görebiliyorsunuz. dört bin saat bin abone olabilirsiniz. Ee, tekrardan söylüyorum arkadaşlar, bu videoyu beğeni atarsanız çok teşekkür ederim. Kanalıma da abone olursunuz, çok teşekkür ediyorum. Şimdi başka bir şey gösterebilecek şeylerim var mı diye bakıyorum. Görüyorsunuz burada istediğiniz zaman bunları da söyledikten sonra sizleri seviyorum arkadaşlar. Lütfen kendinize iyi bakın. Evde kalın, sağlıklı kalın. Hepinizi seviyorum ve bay bay demekten sonra sağdaki videomu ya da soldaki videomu izlerseniz ve ortadaki karikatüre bakarak kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum ve bay bay.